Yok ya, çekmez ya.
Çeker.
He?
Çeker.
Yaladı beni.
Sansarcı ve Polar'ın kızı Kartopu.
Ay bu hastaydı biliyor musun? Biz buna ilaç verdik. Bu hastaydı, biz buna ilaç verdik. Biliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Polar'ın kızı. beş aylık. beş altı aya gidiyor. Alican sev oğlum.
Köpek.
Alican'la Fazlıcan tıraş oldu bugün. Buraya bakın.
Köpek.
El sallayın bakayım.
Ay köpek.
Polar'ın kızı Alican.
İstemiyorum.
He? Söyle bakayım.
Korkuyor.
Ne?
Korkuyor ya.
Sevdiği görsün oğlum. Fazlıcan. Alican.
Ya kaçma, tamam mı? Gel. Sev.
Heh, aferin oğlum.
Bak şöyle. Gel gel elini ver. Bak ver bana, ben güzelce çekerim. Şuraya koyacağım parmağımı. Ay. Kameranın önüne değil.
Kazlara bekçilik yapacak akbaş yavrular. Bu alanın içinde kalacaklar. Telli örgünü. Ne söyle bakayım Alican, ne diyorsun? Efendim?
Suyu kaldırabilir misin?
Böğürtlen mi? Fazlıcan kardeşini böğürtlen toplayın hadi.
Hadi böğürtlen böğürtlen.
Hadi Alican sen de git hadi. Abinle git böğürtlen yiyin hadi.
Hadi gel böğürtlen gel. Sen, sen beni sevdin galiba, gel. <laughs>
Gel kızım gel.
Mahmut amca köpek gidiyor.
Tek yanına eş gelecek onun.
He?
Yavruyu yalnız bırakmayalım. Yanına hangisini koyacaksan.
Getireceğim daha, köpek getireceğim buraya. Hoca. Ee, Mehmet, Metin araba nerede lan? Arabayı al gel daha Metin ya.
Kazlara gölet yapıldı. Kazlar artık kanatlar hayatını burada şuraya kümesleri yapılacak. Mas kazları. Bizimkiler de böğürtlen. Kartopu burada kalacak. Gel. Gel. Gel kızım.
Hadi gel. Gel kartopu gel. Gel kızım gel.
Ana. Anam benim kızıma bak ya, benim kızıma bak ya. Benim kızıma bak ya. Ee hoca bunlar burada daha süt içemeyecek. Nasıl olacak?
Niye? Niye süt içemezsin ki?
Video mu yapıyorum?
Ee, niye süt içemezsin ki?
Kim getirecek bunlar oradan devam akşam sabah süt?
Abi bir kova süt gelecek işte de.
Tamam da kim getirecek onu?
Niye? Ne olur beş dakika fazla zaman harcanır. Gelecek tabii. Ha, mama mı vereyim diyorum bunlara burada.
Ya ben kapıyı kilitleyip kilitlemiş olacağım. Nasıl olacak? Havluya koyarım. Geç oradan dökerler işte.
He?
Havluya koyarım. Dışarıdan dökerler içine.
Evet çocuklar. Açılmıyor mu? Dur bakayım dur. Heh. Geçin bakayım. Geç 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 geç. Git yanına git, resminizi çekeyim geç.
Alican kapat Alican. Kapat onu kapat.
Geç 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 geç. Ha. Ha otur ha. He. He.
Ay baba baba.
Aha seni yalıyor mu la? Seni çok Polar'ın kızı biliyorsun değil mi?
Ay yapma.
Polar'ın kızı biliyorsun değil mi oğlum? Alican böğürtlen bulamadın mı Alican? Böğürtlen bulabildin mi? Niye? Efendim?
Baba.
Ne? Söyle bakayım.
Baba oraya gittiler.
Ee, böğürtlere gideceğiniz mi?
Hı hı.
Hadi kardeşini götürün. Toplayın böğürtlen hadi.
Bu seni nereden bulacağız ki?
Şurada ağacın vardı ya senin. Şey böğürtlen yerin vardı ya. Oraya baktınız mı?
Şey, baksana.
Hadi bak Alican sen de hadi.
Orada burada, orada orada.
Abim biliyor abin hadi. Hadi. <laughs> Beyaz maskazların yanına beyaz akbaşlar arkadaşlar. Mao. Mahmudum. Ee, <laughs> Bağırıyorlar, böğürtlen bulduk yaşadık diye. Bir bakalım şunlara. Müthiş bir hava var arkadaşlar. Harbiden bulmuşlar. Kızım.
Baba böğürtlen çok olmuş. Baba yarın daha bu, bu kadar değildi böğürtlen.
Çok mu var? Alican bulabiliyor musun? Güzel mi oğlum?
Bayağı çok.
Alican güzel mi?
Hı hı.
Hmm. Adamlar böğürtlen, böğürtleni buldular. Aferin oğlum. O siyahlarını ye, tamam mı? Siyah olanları olmuş, tamam mı oğlum? Tamam mı? Heh. Burada da cevizler var. Kızım. Acaba bu tel örgüden atlarlar mı köpekler? Onu bakacağız. Yani toplam iki metre. Şuranın tam yüksekliği. Atlamazlar galiba. Ama yemeklerini kazlardan ayırmamız lazım arkadaşlar. Yüksek bir yere mi koyarız? Nasıl yaparız? Onu birlikte karar vereceğiz Mahmut'la. Ama buraya bütün akbaş yavruları, üç tane, üçünü de buraya, yanlarına da kurt kafayı nazlı çiftlikte dursun diyorum. Kurt kafayı da yanlarına. Kurt kafa ve akbaş yavrular burası iyi.
Nazlı'yla kurt kafaya koyayım diyorum.
Akbaşları ak.
Akbaşlar evin orada dursun biraz daha ya.
He.
Orada onlar rahat süt içer, süt içer. Burada onlara süt gelmeyebilir.
Öyle mi?
Ee, günde bir sefer aslında gelse gene iyi de.
Ya şöyle biraz yükseğe yapacağız değil mi?
Neyi?
Ee, köpeklerin e, yallık ye, ye, ye.
Kazları uzanmasın diye değil mi?
Biraz yükseğe yaparız.
Onları hemen yaparım.
Yani şöyle yarım metre yetmiş santim, yetmiş seksen santim yükseğe köpeklere yapılabilir yemek yal yeri.
Aa, kurt kafayı getirdi. Sal sal sal. Sal. Metin sal. Kurt kafayı getirmişti. Evet arkadaşlar. Kurt kafa burada kalacak anlaşılan. Oo. Ay maşallah, kuyruğa bak. Ama yavru, dişi akbaş yavrusu da kurt kafa kadar olmuş. Ay! <laughs> Ya kamer arkadaşlar, telefonun camını değiştirdim. altı yüz lira. Arkada değişecek, yedi yüz sekiz yüz liraya mal oldu bize.
Metreleri al, kapıyı geri kapat.
Bu üçüncü değiştirmem.
Bir tane var. Mehmet abi görüyor musun nasıl gidiyorlar?
He.
He?
Kurt kafa burada duracak, kurt kafa.
Aslında abi var ya, Nazlı'yı da getirsek iyi olmaz mı?
Olur.
O beyaz danalıklar var ya.
Heh.
Plastik. Onları getireceksin, yan yana koyacaksın. İçine de balya samanını sereceksin, yatsınlar.
Ay maşallah. Çok seri, dinamik bir köpek. Sa, hadi oğlum. Hani? Hani oğlum? Hani kurt kafa? Tamam, hoppala hoppala hoppala, tamam. Tamam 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 tamam. Hadi geç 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 geç. <laughs> Arkadaşlar kurt kafa biliyorsunuz dört aya kadar ee, bir yerde, çok kapalı bir yerde kaldı. Onun için biraz yandı yavruyken. dört aydan sonra, dört dört buçuk aydan sonra geri aldım yavruyken. Şu anda yaşına girmedi. Ama yanık kaldı. Ama yanık kaldı.
Burayı gaz yaptım abi.
Hoş, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Maşallah.